Beşiktaş'ın kalecisi Ersin Destanoğlu, şampiyonlukla tamamlanan 2020 ila 21 sezonunun ardından yaşadığı kırgınlığı ilk kez dile getirdi. TV bu spora konuşan başarılı kaleci, kutlamaların yapıldığı dönemde bir kulüp yöneticisinin sosyal medyada paylaştığı ifadelerin içine dert olduğunu itiraf etti, şampiyon olmuşuz, ertesi gün bir yöneticimiz sosyal medyada Ersin'e rağmen şampiyon olduk yazdı. Bir sezonda 37 maçı oynamış bir kaleciye rağmen hiçbir takım şampiyon olamaz. Rağmen kelimesi benim için biraz ağır olmuştu. Ersin'in bahsettiği yönetici o dönemki futbol şube sorumlusu Emre Kocadağ olduğu iddia edildi. Kocadağ daha sonra Ersin ile bir fotoğrafını paylaşarak bizim kalecimiz mesajı verdi. İşin daha da ilginci bu söz resmi bir beyan olarak Koca Dağ'ın ağzından çıkmadı. O dönemde daha çok kulüp içindeki kulis bilgisi olarak sosyal medyada dolandı.